Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Bir devlet dairesinde yüklü miktarda bir para bekliyorsunuz. Bir haber parayla alakalı. Bu da e, üçlü bir vade içerisinde e, hayırlı yönde bir haber gelecektir sizlere. Şu anda kafanızda dolaşan bir takım sorular var. Bu soruların cevabını bilemiyorsunuz ama kafanızdaki kurguladığınız filmler diyeyim, onlara inandığınızı görüyorum. Bakın burada insan figürü var ve kafasında bir takım soru işaretleri var. Çevresindeki insanlarla alakalı ve kurguladığı filmler diyorum artık ve planlamış olduğu bazı şeyler kafasında sürekli dolaştığını görüyorum. Yani bu kişi de sizsiniz. Burada bir böyle sınavdan geçtiğinizi görüyorum. Çok yakın bir zamanda iş yerinizle alakalı çalıştığınız ortamda sizin büyüklerinizden, yani şeflerinizden diyeyim, bir takım böyle uyarılar geldiğini görüyorum. Sizi sıkıntıya koyduğunu görüyorum. Sizden yaşça çok büyük olan yaşlı bir bayanla alakalı bir takım problemleriniz var. İkili vade içerisinde bu bayanı karşınıza alacaksınız. İster istemez alacaksınız. Çünkü öyle bir durum söz konusu olacak ki bu aile kan bağınız olan birisi akrabalarınızdan bu kişiyle bir takım konular konuşulacak veyahut siz konuşmaya, ortak noktayı bulmaya ne kadar da çalışsanız bu bayanla, yaşlı bir erkek de var yanında, bir türlü uzlaşamadığınızı görüyorum. Bu bayan sadece evet tamam oldu, yaparız, hallederiz, kendi dediklerinde giden birisi, sadece sözlü olarak size bu şekilde e, sorularınızı cevaplayacağını görüyorum. Kendini her zaman için haklı olduğunu e, söylüyor çevresine. Ve de iki kişiye küs olacak. Biri bayan, biri erkek olacak. Bunlar da bir çift olabilir. Ve maddi açıdan böyle bir para durumu var burada. Veyahut böyle mülkle alakalı, evle, yerle alakalı olabilir. O yüzden bu küskünlüğünüz de olabilir. Burada bir çocukla alakalı haber alacaksınız. Ya yeni doğan bir çocuk olacak, dünyaya gelecek diye haber alacaksınız. Ya da hamile kalacak olan bir bayanla alakalı bir hayırlı haber alabilirsiniz. Ve üç kişi bir yere gidebilirsiniz. Hayırlı haberler içinde toplanabilirsiniz. Diğer yönden de bir genç kızın da açık renkte saçları, kendi de beyaz tenli bir kız. Onun da mürveti için toplanabilirsiniz, bir araya gelebilirsiniz aileler arasında. Burada bir çiftin olduğunu görüyorum. Orta yaşlarda, ellili yaşlarında. Bu çift de sizin ha, sevdiğiniz kişiler, ya aile içerisinden ya da akrabalarınızdan bir çift. Bu kişilerin çok düşünceli olduğunu görüyorum. Ama kendi kendine de e, kafalarında soru işaretleri var ve bu sorularına da aynı sizin gibi kendi kendine cevapladıklarını görüyorum. Yani karşı tarafa sormak adına kendileri e, soru cevap şeklinde kafalarında e, gezdirdikleri bazı düşüncelere inandıklarını görüyorum. Ve aynı şekilde uyguluyorlar. Ama bu sizin aileniz için de çevreniz için de zararlı olacağını görüyorum. Burada iki tane kedi görüyorum. İkisi birbirine girmiş. Diğer yandan da bir köpek var. İki bayan birbirine tutuşmuş ve bir erkek ortada kaldığını görüyorum. Bunlar sizin akrabalarınızdan veyahut arkadaş ortamında olabilir, çalıştığınız iş yeriyle alakalı. Yani yapamadığınız bir işi veyahut unuttuğunuz bir şeyi iş yerinde bir türlü yalnız tek başınıza beceremediğiniz için Yani üstlerinizden bazı tartışma da yapabilirsiniz ama bence sussanız daha iyi olur. Çünkü e, yarım kalan işler olabilir. İşten de ayrılabilirsiniz. Bu yüzden biraz daha sessiz kalmanız gerektiğini görüyorum. Burada bir erkeğin e, yolculukla alakalı bazı düşünceleri var. E, ya çevrenizden birisi, arkadaş ortamı da olabilir veyahut akrabalarınızdan, sizden yaşça biraz büyük birisi ama genç birisi. Orta yaşlarda, şöyle otuz kırk yaşlarında. E, bu kişinin de bir yere gitmek istediğini, bazı hareketlerini, tavırlarını beğenmediğinizi görüyorum. Ve sürekli ona baskı veren bir bayan var ama onu da düşünen bir bayan var. Annesi veyahut teyze veyahut hala diyebilirim bu kişiyi de. Bu kadın, bu bayan o kişiye çok yardımcı olacaktır. Ama yine de küseceğini görüyorum bu erkeğin o bayana. Burada iki tane haberiniz var ve o haberler üzerine kısa kısa yolculuklara çıkabilirsiniz. Ve biraz daha böyle kafanızı dağıtacak yerlere, kalabalık ortamlara, sakin yerlere de gidebilirsiniz. Doğayla iç içe olabileceğiniz böyle su kenarı bir yerisi de olabilir diyorum. Burada bir bayan e, var. Bu bayan sizin akrabalarınızdan bir bayan olabilir veyahut arkadaş ortamından bir bayan olabilir. Bu bayan yirmili yaşlarında, yirmi otuz yaş arası görüyorum. Bazı şeyler gelebilir başına ve siz bu kişiye yardımcı olabilirsiniz ve sizin için çok şükredeceğini görüyorum. Sizden yaşça büyük olan bir kişi var burada, amca, dayı gibi olsun, baba gibi olabilir, abi olabilir. Bu erkek çok sıkıntılı olduğunu görüyorum ama yine de size muhtaç, kapınızı çalacak veyahut konuşmadığınız yakın geçmişinizden bir kişi olabilir akrabalardan. Size el uzatabilir, seslenebilir. Sizi sırtınızı döndüğünüzü görüyorum sizin bu kişiye karşı ama tekrardan o kişiyle çok yakın bir zamanda üçlü vade içerisinde barışacağınızı söyleyebilirim.
Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle solunum yollarıyla alakalı, sinuslarınızla alakalı baş ağrısı yoğun olabilir. Burada kalabalık ortamla alakalı bazı düşünceleriniz var kafanızda. Sürekli meşgul olduğunu görüyorum kafanızda. Soru işaretleriniz pek çok var maşallah. Yani biraz sakin olmaya çalışın. Yoksa hep sürekli böyle kötü düşüncelere sokabilirsiniz kafanıza ve bunların gerçekten gerçek olduğuna inanacaksınız. O tarafa gidiyorsunuz yani. O yüzden biraz her şeyi oluruna bırakın. Su, akan su illaki yerini yolunu bulacaktır diyorum. İsminde L harfi olan bir kişiden haber alacaksınız. Bir ev haberi olacağını görüyorum. Ee, yüklü miktarda bir para e, gerekiyor olabilir sizin için. Bunu da bir şekilde halledeceksiniz dörtlü vade içerisinde. Ve e, size engel koyulmuş bir haberiniz var şu anda askıda ama üçlü bir vade içerisinde bir kişiyle anlaşma yapacaksınız. Bir iş ortaklığı diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.